Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Robbery Bob 2 puanlayacağız. Aslında yani direkt puanlamayacağız aslında. Puanlayalım. Yani normal oyundan 0.1 daha çok puan verecektim ama ya da vazgeçtim. Görünüşü. Görünüşü bana göre güzel. 7 puan veririm. Ha, bu arada normalde 5 bölüm çekecektik. 3 yaptım onu. Bunun nedeni bazı oyunlar çok sıkıcı. Bu oyun onlara dahil değil bu arada. Neyse. Oynanışı kolay ve güzel. 8. Ayarları. Nerede ayarları oyunun? Ha, dur, ne oluyor? Ha, bekle. Tamam. Oyunun ayarları. Dil ayarları var. Ses ayarları var. O kadar. 3 ya da 2 ya. Oyunun özgürlüğü. İstesek yakalanabiliyoruz. Tabii camdan falan girme tarzı şeyler yok. 7 6 hatta. Ana menüsü. Güzel duruyor diyemem. Gerçi ana menüsü bu değil. Çarkı vardı bir tane. Oradaki güzel duruyordu aslında. 8 veririm. Kitlesi. Bu oyunun kitlesi bence güzeldir. 7. Konusu. Oyunun konusu güzel düşünülmüş bir konu. 8. Robbery Bob'da bir yani birinci oyununda aynı şeylere azıcık daha düşük puan vermiş olabilirim. Kusuruma bakmayın eğer öyle olduysa. Konuyla alakası var 10. Oyunun karakterleri zaten bir karakterimiz var, o yüzden 1. Ya direkt boş verin arkadaşlar. Direkt 0.1 daha ekleyelim. 6.1 1 10 diyelim 6 nokta öyle yap yani oyun çok benziyor çünkü. Birazcık değişik olsa tamam derim, bir farklı bir puanlama yapalım. Mesela FNAF 1, FNAF 2 tarzı olsa derim puanlayalım bunu da. Ama neredeyse aynı oyun. Sadece çok azıcık bir iyileştirme yapmışlar. Onda 0.1 puan daha ekleyeceğim, işte o kadar. Neyse, hepinize görüşürüz. Bye.